Merhaba arkadaşlar. Bakın elimde ne var? Bu mızıka. Durun arkadaşlar. Daha bitmedi. Ve arkadaşlar bakın mızıkanın kutusu. Hemen zaten videonun başlığından anlamışsınızdır. Bugün size mızıka çalmayı öğreteceğim. Bu mi. Hemen size akorları bir şarkı uygulayayım. İşte böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi saçlarımı kestirdik, çizik attırdık. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar ilk önce A'yı göreceğiz. Bakın şöyle. A, sol, li. Bakın. A, so, mi. Bu bak. Arkadaşlar evet, bugünkü videomuz bu kadar. Alttan videoyu like atmayı, yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup ya like atıp yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.